Şimdi de Paparza köyünde mezaremize geldik. Şurada bir taşın üstünde kilise var. O kiliseye çıkacağız. İçini detaylı bir şekilde çekeceğim sizler için. Manzaramızı da çekeyim. Madem çekiyorum. Böyle ormanın içinde güzel mini bir köy. Burası yaylalık olarak kullanılmıyor. Sonbahar, ilkbaharda bir 20 günlük geliyor insanlar burada. 20 gün boyunca otları otluyorlar. Sonra buradan yaylaya çıkıyorlar. Sanki iniyormuş gibi geldi bana ama. Bakalım bu taşın üstüne nasıl çıkacağız? Ben de merak ediyorum. Şu taşın.
Sen oradan çıkamazsın.
Nereden çıkacağız?
Şuradan yukarı.
Ben çıkamaz mıyım?
Zor. Gel şuradan bak bir de gözün kesersin.
Çıkarım ya. Çıkarım ya.
Şu aradan yukarı.
Tamam.
Vay çıkarsın oradan yukarı.
Eşim beni kandırdı. Meğerse başka bir çıkışı varmış. Ben de çıkarım ya diyordum. Kilisenin çıkışı bu taraftaymış arkadaşlar. Burası herhalde
Şurayı da çeker misin? Burada görgüsüz insanların yaptığı rezaleti.
ne yapmışlar? Define mi aramışlar burada?
Aramışlar.
Ya adamlar zengin olsa niye bu dağın başında yaşasın? <laughs> Olaylara bakış açım. Tüh. Keşke o kelimeyi kullanmasaydım ya. Bilgehan, bu taşın üstüne burayı nasıl yapmışlar ya?
Burayı da o terbiyesiz madenciler yıktı.
Define aramak için mi?
Aynen.
Terbiyesiz insanlar ya. Geliyorum. Kayıp düşmem değil mi? Şimdi size kilisenin içini çekiyorum. Bu yeri yine insancıklar sanırım define aramak için biraz dağıtmışlar. Şöyle. Ay nasıl harika yapmışlar ya. Kaç yıllık olduğu yazmıyor. Şöyle kolonlar yapmışlar.
Bilgen, bu tarafa geç bakayım. Bir de orayı çekeyim. Küçük küçük taşlardan arasına çamur mu koymuşlar?
Harç.
Harç. O zamanlarda harç var mıymış?
Varmış baksana. Çamur olsaydı çoktan dökülürdü. Adamlar bir şekilde
Bak şurada bir şeyler var. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane penceresi var.
muhtemelen oralarda mum falan yakıyorlar.
Daha doğrusu 4 penceresi var. Burada bir böyle havalandırma, ışık gelmesi için bir şey yapılmış. Burada da yine aynı şekilde ışık gelmesi için bir delik açılmış. Şurada mum yakılması için, mum yakmak için böyle bir şeyler yakmışlar. Arasına odun koymuşlar. Evet. Yine bu şekilde buradan havalandırma yapmışlar. Muhtemelen tarihçesi bayağı bir eski bir kilise. Dışarıdan ihtişamlı görüntüsü var. O dönemin şartlarına göre bence mimari yapısı gayet güzel. Keşke insanlık burada maden aramaya çalışmasalarmış. Kapısı da burası. Kapıdan çıkıyorsunuz. Böyle bir cennete açılıyor. Burası çok eskilerden zaten bir Rum köyüymüş. Rum kasabasıymış. Sonra Rumlar buradan göç etmişler. Göç ettikten sonra yerine Türkler gelmiş. Evet, videom bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.